Persona tiyatrolardaki aslında maske ve bizim e, bütün mimiklerimizle suratımızı değiştire değiştire farklı farklı rollere girdiğimizi ve hayatın rollerden ibaret olduğu e, durumu vardır. Şimdi bu rollere girebilmemiz için, yani mesela okulda farklı bir Alp var, ailesi içinde farklı bir Alp var, e, burada farklı bir Alp var.
Burada farklı bir Alp var.
Şimdi bunlar bizim aslında hayatta kalmamız için ve iletişimimiz için gerekli belki oyunlar. E, hatta geçen düşünür, düşünürken durduğum yerde dedim ki mesela basket oynama rolü yapmakla basket oynamak arasında ne fark var? Bunu sadece kendimiz bilebiliriz. Dolayısıyla aslında oyuncularız hepimiz. E, ama burada şöyle bir şey var. Senin de söylediğin ve Engin Geçtan'ın da çok güzel belirttiği bir şey. Referansımız olmadığında, yani neden bahsediyoruz? Üst sistemle ilgili güvenimiz kalmadığı zaman bu e, dini bir değer, manevi bir değer ya da hayatın anlamıyla ilgili bir değer olabilir. E, bunları dönemsel olarak yıkıldığını gördüğümüzde aslında yaşanılanın hiç de anlatılan gibi ya da sunulan gibi, oynanan gibi olmadığını görünce e, yeni bir olay devreye giriyor.
İdeoloji olabilir.
Gölge arketipi denilen bir şey var. Şimdi bu gölge arketipi e, Jung'un bir e, kavramı, e, insanın şiddeti aslında idine çok benzeyen karanlık yüzü falan. Ama bu aynı zamanda yıkıcı olduğu kadar Dionysos'un şeyi e, yaratıcılığı gibi de bir yaratıcılığı olan bir şey. Yani neyi kastediyoruz? Bir sanatçı çok içgüdüsel, sezgisel hareket ettiğinde de gölgesini serbest bırakır, toplumun o üst benliğinin dışına çıkar. Dolayısıyla şu anda diyor, bütün aslında kitabın en temel noktalarından biri, biz bu genel referanslarımızı yitirmeye başladık. İşte bunun nedenlerini araştırıyor aslında. Ee, üst benimiz koyulan kurallar olmadığı zaman gölge arketipi ortaya çıkıyor ve bu lümpenlik de mesela böyle çıkıyor. Çünkü diyor ki bu ben sizin bu otoritenizi tanımıyorum, ben bu grubu tanımıyorum'a gidiyor. Ve bu aslında o gruptan ayrılmaya, özerkliğe neden oluyor. Ama bu özerklik yer yer olumlu olurken yer yer eğer sınırları aşarsa olumsuz oluyor. Dolayısıyla Engin Geçtan'ın önerdiği şey, tabii terapist olmasında etkisi var. Bunların dengede gitmesi gerektiğini. İşte toparlayacak olursam kitle histerisinin nedenlerinden biri de bu. O gölge arketipinin dışarı fışkırması. Toparlıyorum, bir örnek daha vardı aklıma geldiği için. Mesela intihar vakaları, şu an hatırlamıyorum ama bölgesel olarak aynı küçük küçük bölgede altmış dört tane yayılmış. Bu da bir kitle histerisi olabilir. Yani toplumdan o kadar çok etkileniyoruz ki e, e, olay olay baktığımız zaman davranışların sürekli taklit edilerek çoğaldığını görüyoruz. Bir e, şey vardı, Çıplak Vatandaş diye Şener Şen'in çok meşhur bir filmi vardı. E, çok özetle Turgut Özal'ın e, döneminde e, televizyonda ekonomi çok iyi oluyor, her şey çok iyi gidiyor, klasik sloganlar falan. En sonunda televizyonu kırar ve aslında hiç öyle bir şey olmayan o de, e, sosyolojik unsurların verdiği delirmeyle beraber sokakta bir kitle histerisi yaratır. Ve o geçirdiği psikoz kitle histerisi herkese bulaşmaya başlar. Sokakta herkes çıplak protesto etmeye başlar.
Yani bunun gibi şu anda da sosyal medyanın bu kadar her şeye açık olması ve bu sansürlü bir şekilde elimize ulaşması, e, Engin Geçtan da bu konuda zaten temkinli. Belki sayılar artmasa bile bizde daha e, gölge arketipinin ortaya çıkabileceği şiddet vakalarına meyilli hale getiriyor olabilir.